Toprak ve Sıtkı Durak'ın karşılıklı anlaşmaları neticesinde boşanmalarına karar verilmiştir. İş bu kararın dava sonunda taraflara hemen tebliğ edilmesi uygun görülmüştür. Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim.
Ne oldu kızım? Bitti mi dava?
Bitti. Şimdi kaleme gidip tebliğ alacağız.
Ne diyeyim kızım? İkiniz için de hayırlısı olsun. Toprak, şikayetini geri alacaksın değil mi yavrum?
Alacağım. Önce buradan bir çıkayım. Sonra onu da halledeceğim.
Allah senden razı olsun kızım.
Demek öyle döndü gitti ha. Desene kıyametin eşiğinden dönmüşüz, haberim yok.
Sorma baba. Dün Cüneyt'i karşımda görünce dedim her şey bitti herhalde, yolun sonuna geldik.
Dün gittiğimde davası vardı. Saldılar demek.
Allah serbest kalır kalmaz da benim peşime düşmüş işte. Neyse Allah'tan kurtulduk, bitti.
Sence kurtulduk mu bu manyaktan?
Kurtulduk tabii baba. Gerçi onun sağ solu belli olmaz. Ama dün akşam o kadar insanın içine dökülmediyse bu saatten sonra bir şey demez bence.
İnşallah kızım. Sen gene de eşeğini sağlam kazığa bağla. Bu Cüneyt'in ne yapacağı belli olmaz.
Öyle tabii. Bizim bir an evvel Yusuf'la evlenmemiz lazım. Bu saatten sonra aramıza biri girerse, bir terslik çıkarsa baba ben ölürüm.
Korkma kızım. Evvelallah yolun açık. Artık bir terslik olmaz. Sen kendin dedin. Cüneyt gece bir şey demediyse... Yani pişman olsa sabah gelir derdi. Bence Cüneyt de senin hesabını kapattı.
Kapatsın tabii. Zorla güzellik olmaz ki. Allah Allah. Hem parasını pulunu da verdik, artık alacak verecek kalmadı. Verdin değil mi baba parayı?
Tabii verdim kızım. Başka ne olacaktı ki?
Buyurun.
Nişan fotoğraflarınızı getirdim hanımefendi.
Öyle mi? Ne kadar çabuk.
Kamera görüntüleri de var bu CD'de. Çoğaltmak istedikleriniz olursa stüdyomuza bekleriz.
Tamam peki. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Baba, nişan fotoğrafları gelmiş.
Biz de görseydik.
Bu ne ya? Toprak bu ne?
Aa, Toprak. Hayrola kızım sabah sabah?
Anneciğim. Nasılsın?
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim iyiyim. Hatta çok iyiyim. Sıtkı'yla boşandık anne. Bitti artık.
Oh, Allah'ıma şükürler olsun. Gel kızım gel. Kardeşin için yeni bir hayat başlıyor bugün. Sıtkı'dan boşanmış. Artık geçmişe değil önüne bakacaksın değil mi? Gün senin günün yavrum.
Toprak. Az içeri gelsene sen. Sen yalancısın Toprak. Sen çok yalancısın. Hani Yusuf'u abi gibi seviyordun, öyle görüyordun. Hani ben yanılmıştım. Yeminler ettin ona yan gözle bakmadığına.
Abla.
Ne abla? Ne? Bu fotoğraflar öyle demiyor ama. Ha? Şuraya bak. Nişan boyunca ağlamışsın. Gözünü Yusuf'tan alamamışsın sen.
Abla. Ben seni öyle mutlu görünce mutluluktan ağladım.
Sus! Bu saatten sonra ne desen inanmam ki ben sana.
Yusuf denince senin için akan sular duruyor. O çok övündüğün erdemlerin de unutuluyor. Hak etmediğin dükkanların üzerine yapılmasına izin veriyorsun sen. Susuyorsun. Ben artık kardeşimi tanıyamıyorum Toprak.
Abla sen o gün oradaydın. Kendi gözünle gördün. Ne kadar çok ısrar etti o dükkan için. Ben ne diyebilirdim ki?
Doğru. Bir şey diyemezdin. Ama ben sebebini biliyorum. Biliyorum. Çünkü Yusuf'un seninle ilgilenmesi hoşuna gidiyor değil mi? Çevrende dolaşması. Ha? Çünkü sen ona kör kütük aşıksın, beni de herkesi de kandırıyorsun.
Yeter. Ben hiç olmazsa senin gibi sevdiğim adamı kandırmıyorum. Her gün bir yalanı yaşatmıyorum o tertemiz insana. Yaptığım pislikleri bir bir unutup her gün onun yüzüne bakarak hayatıma devam etmiyorum ben. Sen önce dön, bir kendine bak.
Yazık sana. Çok yazık. Anlaşıldı, bu böyle olmayacak. Yusuf'la evlendiğim gün o konaktan gideceksin Toprak. Hem de kendi isteğinle. Böyle belli bunu.
Toprak, ne bu halin?
Yok bir şey anne.
Kızım ne oluyor?
Ablama sor.
Havva! Bak ikiniz de benden çıktınız, beni kandıramazsın. Hem sizin böyle kavga ettiğiniz sayılıdır. Çabuk bana ne olduğunu anlat. Yoksa ben bir şekilde öğrenirim, bunu biliyorsun.
Zahmet etme anne. Ben sana söyleyeyim. Aynı karından çıktığım kardeşim nişanlıma aşık.
Ne? Deli misin? Ne dediğini biliyor musun sen?
Bilmiyorum anne. Ne dediğimi bilmiyorum ben. Bak! Bak kızına bak! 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 Bunlar da mı yalan söylüyor? Al kızına bak!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.